Ey İslam ülkeleri, Gazze paramparça olurken, anneler, babalar, çocuklar paramparça olurken neredeydiniz? Ey Bahreyn, neredeydin? Ey Birleşik Arap Emirlikleri, ey Cezayir, Fas, Irak, Cibuti, Katar, neredeydiniz? Gazze paramparça olurken neredeydin ey Kuveyt? Neredeydin ey Libya, Lübnan, Mısır, Moritanya? Neredeydin ey Somali, Sudan, Suriye, Suudi Arabistan? Neredeydiniz insanlar paramparça olurken, Gazze tükenirken ey Tunus, ey Türkiye, ey Umman, neden sahip çıkmadınız bu küçücük bir şehre? Ey Ürdün, Yemen, Arap Cumhuriyeti, neredeydiniz? Bir gün size de sıra gelecek. Siyonizm, Yahudiler peşinizi bırakmayacak. Yalnızca sıranızı bekliyorsunuz. Hepsi bu.